Hiç belli olmuyor ama.
Bir şey mi oldu? İyi misiniz?
Hava çarptı sanırım. Bir şey yok.
Buyurun. Ben hemen geliyorum.
Aç şu telefonu Ferit, aç. Sana güvenebileceğimi zannetmiştim.
Bu ne demek şimdi?
Senden bir şey istedim. Sadece bir şey. Ama sen kaç gündür ölü taklidi yapıyorsun. E tabii. Emre'nin işleri senin için çok daha önemli değil mi?
Yeliz, haksızlık ediyorsun. Adam kaçak, peşindeyim. Kim bilir hangi deliğe girdi.
Neredeyse bul, tut kuyruğundan ve bana getir o Somer denen pisliği. Hemen Ferit. Hemen. Ferit de iki yüzlü ya. Diğerleri gibi.
Ne yapıyorsun Yeliz sen?
Özgür. Özgür.
Afiyet olsun. Teşekkürler. Ben, ben şey...
Senin hala o herifle ne işin var Yeliz? Hı? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben yakalansın diye.
Yeliz, beni aptal yerine koyma. Ben o telefon konuşmasını duydum. Hala o Soner denen herifin peşinde olduğun yetmezmiş gibi sen... Sen bir de benim arkadaşlarımı mı alet ediyorsun oyunlarına?
Yok.
Melekciğim dur, koşma lütfen.
Baba ne oluyor?
Bir şey yok bir tane.
Ama çok sinirlisin.
Ee, Meleğim hadi sen odaya geç bir tanem. Ben hemen geleceğim, koş. Ee, ya dışarıdaydı, odaya gelmek istedi. Kusura bakmayın lütfen, tutamadım.
Emre, Yeliz, bir sorun mu var?
Bir saniye bırak. Ben sana bir şans verdim Yeliz. Onca şeye rağmen. Senin yaptığın onca çirkinliğe rağmen ben sana bir şans verdim. Ama sen?
Ama ben, ben ne yaptım? Sizin huzurunuzu kaçırdım değil mi? Senin gözlerin kör olmuş. Sağlıklı düşünemiyorsun artık.
Ne saçmalıyorsun Yeliz?
Sen kendi çocuğuna bile sahip çıkamamış bu kadına Meleği emanet etmeye kalkıyorsun.
Efendim Servet Bey.
Nurten Hanım neredesiniz?
Holdinge geliyorum. Bir sorun mu var?
Efendim bir sorunumuz var. Rahmetli Nazım Bey'in avukatı buradaydı az önce. Sizi ve Yeliz Hanım'ı sordu. Nurten Hanım birazdan gelecek, buyurun oturun falan diye yollamaya çalıştım ama sizinle daha sonra görüşeceğini, konağa geçeceğini söyledi.
Ne kadar oldu çıkalı?
Şimdi çıktı efendim. Ben hemen...
Konağa gidelim hemen.
Tamamdır efendim.
Ne işi var konakta? Yeliz'le mi konuşacak yoksa?
Hicran kendi bebeğini...
Yeliz yeter. İleri gidiyorsun.
Yalan mı söylüyorum? Bu kadın kendi küçücük çocuğuna bile sahip çıkamayan bu kadına sen kalkıp Meleği emanet edeceğini söylüyorsun. Bu kadına ya, bu kadına!
Hemen çık evimden. Bir daha seni ne evimde ne de hayatımda görmek istemiyorum.
Ah Yeliz, ah! Yine yaptın yapacağını. Yeliz, sen neden beni dinlemiyor?
Sizi dinlediğim için oldu zaten tüm bunlar. Hicran'ın peşini bırak deyip durdunuz. Buyurun eseriniz, beğendiniz mi?
Yeliz, Yeliz! Sakin ol Aliye, sakin ol. Sen de şirazeni şaşırırsan hepten yanarsın. Emre! Emre oğlum neler oluyor? Emre!
Aliye Hanım. Aliye Hanım siz yürüyorsunuz.
Ben aileme müjde vereyim demiştim ama sevincim kursağımda kaldı oğlum. Yeliz'i bir kez daha kovmuşsun.
Aliye Hanım. Bakın sizden tek bir isteğim olacak. Lütfen bu işe karışmayın. Yeliz sınırını çoktan aştı. Onun konağa tekrar dönmesine izin vererek çok büyük bir hata ettim ben. Sizden tek bir isteğim var. Lütfen sadece sağlığınızı düşünün, tamam mı? Sizin iyi olmanız bizim için çok daha önemli.
Sağ ol.
Sizi böyle görmek beni mutlu etti.
Yormayın kendinizi.
Bu defa seni ben bile kurtaramayacağım Yeliz. Ben senin için nelere katlanıyorum.